Haydi Türkmenler seçime gider, sevinç neşeyle bir tören eder. Haydi Türkmenler.
Irak parlamento seçimleri ülkenin önümüzdeki 4 yılı şekillendirecek önemli bir dönüm noktası olarak görülüyor. Bu seçimlerde Irak'ın 3. ana unsuru olan Türkmenler meclisteki temsil oranlarını arttırmayı hedefliyor. Bu kapsamda Irak Türkmen Cephesi ile birlikte 7 Türkmen Parti'nin oluşturduğu Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi yoğun bir hazırlık sürecine girdi.
Tabii bu listenin kurulması öyle ani olmadı. Bir süre Irak Türkmen Cephesi ve Türkmen partileri ve şahsiyetleri ve önüne gelen fikir adamları çalışma yaptı. Bu liste ortaya çıktı. Bu liste Türkmen milletinin listesidir. Türkmen'i temsil eden bir listedir. İçinde bütün milletimizin kesimlerinden de var. Önde gelen insanlarımız var, iyi insanlarımız var. Milletimize hayırlı olsun. Bu seçim çok önemli bir seçimdi. Çünkü Kerkük'te seçim vücut meselesi. Sadece bir siyasi sıra değil.
Bu ittifakta Irak Türkmen Cephesi, Irak Türkmen Adalet Partisi, Türkmen Karar Partisi, Türkmen Milliyetçi Hareketi, Türkmeneli Partisi, Türkmen Hak Partisi ve Türkmen İrade Partisi yer alıyor. Amaç, Türkmenlerin hem mecliste hem de hükümette daha güçlü bir şekilde temsil edilmesini sağlamak. Türkmenler son 4 yılda merkezi hükümette ciddi bir temsilden yoksun.
Listemiz büyük bir listedir. Irak Türkmenlerinin Kerkük'te Türkmenlerin tek listesidir. Bu her zaman da güvenli bir listedir. Bizim listemiz her zaman kazanıp, her zaman oyumuz var. Her zaman millete karışar, millet de buna karışar, her vakit listenin arkasındadır. Bakarsak listenin içine, yani kimsenin daha hitap kitabı kalmasın bize. Bugün herkes diri, her kesimden olsun. Bugün bu listede yeni yüzler her köyden var, her tabakadan var, her şahadadan var. İster doktor olsun, ister mühendis olsun, ister avukat olsun, ister savaşçı olsun, ister siyasi olsun, her şey var içinde.
Birleşik Liste milletvekili adaylarını da kamuoyuna duyurdu. Listede Türkmen halkının güvenini kazanmış tanınmış siyasetçilerin yanı sıra teknokratlar, sosyal şahsiyetler ve kadın adaylar da yer alıyor. Liste toplumun tüm kesimlerine hitap edecek şekilde çeşitlilik gösteriyor.
Herkes güncelledi kartını, kimin müşkülası var kartta onu getir düzeltti. Yeni muvaritler 2006-2007 iyi bir akın yaptılar, kart çıkarttılar. Biz onlara da teşekkür ederiz. Onları inşallah sandık başında bekleriz. Milletimiz her zaman yanımızda durup, o hiçbir zaman da bizi utandırmayıp, o biz de inşallah milleti utandırmarıq. Çıktığı milletvekillerimiz gidip orada millete hizmetkar olacak. Millete hakkını savunacak.
Haydi Türkmenler seçime gider, sevinç neşeyle.